Kanal olduğumuz zaman canımızın istediği her şeyi, mesela Refik Hoca dün gece bakayım ne rüya görmüş deyip kapatıp gözümüzü görebiliyor muyuz? Yoksa bununla ilgili bizden bir talep mi olmuş olması gerekiyor?
Valla gözünüzü kapatıp Refik Hoca dün gece ne rüya görmüşü görebileceğiniz gibi bugün kahvaltıda bir şey yemiş mi, içmiş mi, dışarı çıkmış mı, yürümüş mü, uyandıktan beri kafasına neler geçirmiş, hangi çorabı giymiş, ne yapmış, ne etmiş, hepsini de görebiliriz. Ve Yüce Allah bunların hepsini bizim görmemize müsaade etmiş.
Hocam çok özür dilerim. Ben de bir şey sormak istiyorum. Peki bunları görmek bize hak mıdır? Yani bir başkasının rüyasını, yaşadıklarını görmeye arzu etmek, görme isteği. Yani bize hak mıdır? Bunu talep gelmediği sürece yapmamız doğru mudur?
Şimdi şu, işin içine iki durum giriyor. Bir, biz bunları doğal akışında görebiliyoruz. Yani biz bunları eğer Yüce Allah izin vermeseydi kendimizi çatlatsak bile göremezdik. Yüce Allah tüm bunları görmemize müsaade etmiş. Peki hak mıdır ya da bunu görmek ahlaki midir olayına birazdan geleceğiz. Peki neden Yüce Allah her şeyi görmemize izin vermiş? Şundan dolayı her şeyi görmemize izin vermiş. İnsanlar kötü işler yapmak yerine titresinler, kendilerine gelsinler. İnsanlar kötü düşünceler üretmekten utanıyorlar mı? O zaman kötü düşünce üretmesinler. İnsanlar kötü işler yapmaktan utanıyorlar mı? O zaman insanlar kötü işler yapmasın. Bir insan hırsızlık yaptı, tamam. Biz gözümüzü kapattık, onun hırsızlık yaptığını gördük. O onun için çok utanç verici bir şey. Bizim görmemizi istemezdi. O zaman hırsızlıktan utanıyorsa hırsızlık yapmasın. Yani valla Yüce Allah bunu açmış önümüze. Eğer görmemizi istemeseydi görmezdik. Peki sorunun ikinci kısmına gelelim.
Hocam bir şey...
Ahlaki mi?
Orası tartışmalı, orası tartışılır. Ahlaki gelmeyen boyutları da var. Yani onun özeli hiç mi olmayacak? Ama yani ben ne yapayım ki? Gözümüzü kapattığımızı görebiliyoruz. Demek ki Yüce Allah'ın burada yine bildiği, bizim henüz bilmediğimiz bir şey var. Görüyoruz. Ve arkadaşlar, biz bu bilgileri neyle anlamaya çalışıyoruz şu anda biliyor musunuz? Bilinçli zihnimizle anlamaya çalışıyoruz. O yüzden buna tam cevap veremiyoruz. Bir zamanlar Hızır Aleyhisselam'la Musa Peygamber arkadaş olmuştu. Aynı soruları Musa Peygamber, aynı demeyeyim de buna benzer durum Musa Peygamberle Hızır Aleyhisselam arasında yaşanmıştı. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi, bilenleriniz vardır, bilmeyenlerinize ben anlatayım. Sonra da bakarsınız Kehf suresi 4 harf. Kayseri, Edirne, Yozgat, Fransa, Kehf. Orada aynen şudur. Musa Peygamber der ki, ey Yüce Allah'ım, beni peygamber seçtiğinize göre herhalde dünyadaki en çok bilgiye sahip olan benim. Haksız mıyım? Yüce Allah der ki, Musa Peygamber, senden daha bilgili, daha akıllı biri var. Hem de bilgisi senden çok fazla. Musa Peygamber de biraz şaşırır. Der ki, ey Yüce Allah'ım, o zaman ben onunla tanışayım. Ondan bilgi alayım der. Neler biliyormuş bana bir anlatsın, biraz arkadaşlığımız olsun, bilgim artsın der. Tamam der, onunla nasıl buluşacağım? Yüce Allah der ki yol açık. Günlerce yürü. Senin çantanda yemek için tuzlanmış balık var ya, ölmüş, kurutulmuş, tuzlanmış balık. Senin yiyeceğin olan balık nerede canlanırsa ve oradaki suya dalarsa bil ki Hızır, o çok bilgili insanla orada kavuşacaksın der. Tabi Kehf suresinde Hızır Aleyhisselam demez. Der ki o zatla, yani o kişiyle orada karşılaşacaksın der. Ve Hızır Aleyhisselam Yuşa Aleyhisselam'la yola çıkarlar. Yardımcı olarak Yuşa Hazretlerini alır. Devam ederler günlerce, aylarca ve bir su başında dinlenirler, akşam uyurlar. O sırada Yuşa henüz uyumamıştır ama Musa peygamber uyumuştur.
Yuşa bir bakar ki, Yuşa Hazretleri, yani bazılarında Yuşa Hazretleri geçer, bazılarında hiç ismi yoktur. Biz ona Hızır, Musa Peygamber'in yardımcısı diyelim. Musa Peygamber'in yardımcısı bir bakar ki, heybede tuzlanmış, kurutulmuş olan, onların yiyeceği olan balık canlanır. Oradaki suya atlar. Tabi yardımcısı Musa Peygamber'i uyandırmak istemez. Der ki sabah uyansın, o zaman söylerim. Sabah olur, kalkarlar. Yardımcısı bunu Musa Peygamber'e söylemeyi unutur. Yollarına devam ederler. Sonra acıkırlar. Musa Peygamber der ki hadi yemeğimizi çıkar. Der ki efendim dün akşam o balık canlandı. Yiyecek balığımız kalmadı. Niye söylemedin? Unuttum. İşte orada biz o zatla buluşacaktık der. Ve hemen hadi oraya gidelim derler. Oraya geri giderler. Oraya giderler ki o zatla buluşurlar. İşte biz ona Hızır Aleyhisselam diyoruz. Musa Peygamber Hızır Aleyhisselam'a der ki işte Yüce Allah'ın söylediği kişi sen misin? Evet benim der. Kabul edersen senin arkadaş olmak istiyorum. Senin bilgilerinden faydalanmak istiyorum. Hızır Aleyhisselam der ki tamam ama sen benim bilgilerimi anlayamazsın. Eleştirirsin. Sürekli eleştirirsin, benim bilgilerimi kabul etmezsin. Bizim arkadaşlığımız da sürmez. Musa Peygamber de der ki kendimi kontrol etmeye çalışacağım. Anlayamasam anlamaya çalışacağım, eleştirmeyeceğim der. Tamam derler. Yola devam ederler. Gemiye binerler. Mısır'dan Sina Yarımadası'na geçeceklerdir Kızıldeniz'de. Kızıldeniz'in ortasına geldiğinde Hızır Aleyhisselam gemiyi batırır. Karşı kıyıya çıktıklarında Musa Peygamber çok kızar, der ki ya sen ne yaptın? Bu insanlığa sığar mı? Sen nasıl bir insansın der. Eleştirir. Hızır Aleyhisselam der ki Musa Peygamber seninle anlaşmamız vardı. Hani beni eleştirmeyecektin? Hani benim yaptıklarımı anlamaya çalışacaktın? Der ki hani bunun neresinde anlaşılır taraf var? Anlayamaz. Ve araları açılır. Sonra ikinci bir şey olur, sonra üçüncü bir şey olur. Bunları duymuşsunuz, biliyorsunuz. Üçünde de artık Musa Peygamber Hızır Aleyhisselam'ı eleştirir, anlayamaz. Hızır Aleyhisselam da der ki kusura bakma, biz burada ayrılmalıyız ve ayrılır. İşte arkadaşlar, Hızır Aleyhisselam'ın bilgileri 5. boyuta ait bilgiler. Sonsuz ve sınırsız bilgiler. O yüzden Yüce Allah ona demişti ki, Musa Peygamber'e demişti ki elbette senden çok daha üstün bilgili biri var.
İşte onun Hızır Aleyhisselam'ın Musa peygamberle buluştukları yerdeki ölmüş balığın canlanmasını da ayrıca bir bahiste uzun uzun anlatırım. Çünkü onun apayrı bir önemi var. Onun şifaya vesile olmak ve daha da ötesi var. Onu başka bir bahiste ele alırız. Şimdi hani sordunuz ya, bizim bütün herkesin hayatını görebiliyoruz. Görmeye hakkımız var mı? Ahlaken yok gibimize geliyor. Fakat onu da daha sonra anlayacağız oradaki hakikatin hikmetini. Ve bize şunu artık getirecek bu. Bizim polis teşkilatımıza daha az yük getirecek. Hakimlerimize, savcılarımıza daha az yük getirecek. Hakimlerimiz, savcılarımız hangi konu hakkında bilgi istiyorlarsa hop levha-i mahfuzdan, 5. boyuttan ruhlarıyla bu bilgileri alıp getirecekler. Kişi istediği kadar desin ki ben şu suçu işlemedim. Her şey orada apaçık, kayıtlı. Dolayısıyla bu hayatı kolaylaştıracağı gibi insanların kötü amellerden uzaklaşmalarına da vesile olacak. Sorunuza belki yeteri kadar cevap verdim ya da veremedim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hocam teşekkür ediyorum. Ben sadece şunu dün gece de düşündüm. Dün akşam da program bittikten sonra aklıma geldi. Acaba biz bunu dedim bize ihtiyaç duyan kişilere mi yapacağız, yapmalıyız? Yoksa istediğimiz kişiyi görmek için yapacağız deyince orada böyle bir ikilemde kaldı şeyim, bilincim.
Tamam. Çok güzel bir şey, çok güzel bir noktaya getirdiniz. Arkadaşlar, biz bir insanı gördük ki yardıma ihtiyacı var. Şifaya vesile olursak iyi olur. Hayır. Bir insanın şifaya ihtiyacı olsa dahi ondan izin almadan yapmayacağız. Bir hayvanın, yani işte bir insanın şifasına vesile olmadan önce soracağız. Bir de şu, yani o kişi gelmiyorsa, istemiyorsa zaten karışmayacağız. O kişi gelip ricada bulunduktan sonra şifasına vesile olacağız. Size şöyle bir örnek anlatayım bakın. Yaklaşık 4 yıl önce Düsseldorf'ta eğitimdeyiz, Almanya'da.
Yolun karşı tarafında kaldırımda 60 yaşlarında bir Alman kadın vardı. Zincire bağlı bir kurt köpeğini gezdiriyordu. Fakat kurt köpeği hastaydı. Hem de çok kötü hastaydı. Öksürüyordu. Yani şimdi tam ayrıntıları hatırlamıyorum. Yürüyemeyecek haldeydi. Aynen öyle vallahi. Eğitimdeki arkadaşlar böyle vitrinden baktılar camdan. Hocam dediler bu köpeğin şifasına vesile olalım. İşte hemen bu soruyu ortaya koyduk. Dedi ki insandan izin almalıyız ama hayvandan izin almasak da olur mu? Sonra dedi ki hayır, hayvandan da izin alacağız. Hayvanın sahibinden de izin alacağız. Ondan sonra şifasına vesile olacağız. Hemen aramızdan bir arkadaş gitti. Kaldırımda işte yani karşı tarafta 20 metre mesafede gitti, ona dedi ki köpeğin şifasına vesile olalım mı? Alman kadın o kadar çok kızdı ki vallahi bizim arkadaş pişman olarak geldi. Kadın demiş ki size ne demiş? Bu köpeği ben bu köpeğin bakıcısıyım. Sahibi gündüz işe gidince bana getiriyor. Ben buna bakarak aylığımı alıyorum. Ve bizim arkadaşı o moral bozukluğuyla geri gönderdi. Şimdi biz o köpeğin şifasına vesile olmadık. Vesile olsak kadın gidecek mahkemeye verecek, diyecek ki hasta köpeğimi iyileştirdi. Hani artık bu mahkemede ne kadar ne olur onu bilemeyiz. İkincisi, kadın o köpek şifalanınca belki kadına ihtiyaç duyulmayacak. Hani ben adam işe gidiyor gündüz dedim ya, o kısmını bilmiyorum. Yani bu kadına vermiş, bu hasta köpekle ilgilen diye. Köpek iyileşirse belki kadın maaşından olacak. Ve kadın da izin vermedi zaten. Dolayısıyla biz hiç kimseye izin almadan çalışmayacağız. Kendi gelecek, isteyecek, ondan sonra şifasına vesile olacağız.